Welcome. Sus be. Ben buraya oradaki canavarı avlamaya geldim.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Gel arkadaş olmaya. Şimdi bu kaseti bana verin.
Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing.
Evet.
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Oyundaki aynısı. Ama bu hiç olmamış. Bu ne ya? Tipe bak.
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves
Neyse arkadaşlar. Ha. Benim iş mi arkadaşlar? Ha arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bu oyunda bugün birlikte. Ya, kalitesi düşürülmüş Poppy Playtime oynuyoruz.
this facility
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı, yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
and off will contact the authorities.
Aklımda tuttum bile.
And that's one of the more tame aspects of our security system. No spoilers.
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
So, if you my warning, it's not too late to turn around. I just hope whatever you're doing.
Şu kaseti de alalım. Adamlar tam aynısını yapmış. Playtime. Oyun zamanı. Vallahi milleti öldürebilirsiniz. Vallahi cinayet işleyebilirsiniz diyor adam bize. Personeller bile kullanabiliyormuş. O derece güçlü elde yani. Ya da el diyor bence. Elektrikleri bağlayabilir. Hatta oyunlarınızda katkı sağlayabilir diyor. El çok büyük ama. Bir bu iki boyut küçüğü yok mu bunun ya? Açalım şu kapımızı. Aleykümselam Huggy Wuggy. Dur şu şarkıyı dinleyeceğim. Huggy Huggy Wuggy. Huggy Huggy Wuggy. Tamam yeter ya. Huggy Wuggy. Anahtarı ver oğlum. Ancak böyle veriyor zaten. Çıkar. Çıkar. Eve gireceğim oğlum. Geçsene. Aldım mı? Almışım ya. Açın kapıyı. Hemen bağlayalım. Çat. Pat. Put. Pöt. U. Hadi hadi nerede? Seksek mi yapacağız? Galiba. Seksek gibi yer. Hop hop hop. Gelmişiz bile.
Burada işçi Huggy Wuggy'yi görebilirsiniz. Hemen şuradan çıkalım. Nasıl böyle girelim. Hepsini topluyorum hemen. Şu bir. Desene. Şu iki. Arkadaşlar bu videoyu neden çektiğimi söyleyeyim. Gaffur abiniz de çekmiş bu videoyu. Ama part 2 part 2 demiş. Yok canım, benim için part 2 hiçbir şey değil. Ne part 2'ymiş arkadaşlar. Allah Allah. Ben öyle bir şey bekleyemezsiniz değil mi? Part 2 neymiş ya? Şu kaseti şöyle takalım öyle gidelim. Acımasızlık yapmayalım. Tak şunu. Burada bir robot eli olacaktı.
Rich, where are they keeping the Huggy boxes? I don't know. I couldn't tell you.
Siz biliyorsunuzdur.
Maintenance left for a sweep of this place? Exactly. Nobody in this stupid company knows what they're doing.
Bıraksana.
Oh, I swear I haven't seen a single box
Bırakmış bile. Nasıl bıraktım da? Ha.
storehouse orphanage
Benim de ellerim gitti sandım. Açın kapıyı.
Nice program. On brand. It's hard to be happy about it when our necks about it.
Şuradan. Ben de arada bir yolları karıştıracağım. Şunu şuraya. Sonra buradan. Ya ben bu yolları aklımda tutsam iyi olacak. Tam adımı gitti. Ha. Şunu da bağlayalım. Kafam çok ağrıyor şu an. Roblox'u da karışık. Hah geldik. Oyunun da daha şeydi yani. Ha doğru. Elektrikler açık değil ki. Bize line up direkt. Aradan arkadaş yapma makinesini açacağız. Yok ya. Bir de biz niye buradan zıplayarak geçiyoruz ya bak. Şu kaseti alalım ne olur ne olmaz. Gerçi her zaman akla yakın geliyordu oyunda. Şunu bağla. Gel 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 gel. Bunu bağla. Bağladık değil mi? Dur bakalım. Bağlamışız. Sonra bunu da bağla. Şunu da buna bağla. Hah. Açıldı. Şimdi hah. Açalım. Ver kardeşim şu oyuncuya. Keşke oyunda da böyle bir şey olsa.
Arkadaşlar şu an nereye gidiyoruz sizce? Hagi, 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 hagi. Ama daha hızlı geliyor oyunda. Ya Roblox'ta. Vallahi daha hızlı geliyor. Ama animasyonu biraz kötü olmuş. Ya gir gir gir. Ya bu yolları her zaman karıştıracağım. İnşallah bu sefer doğru bulurum. Çoğu zaman burada ölmüşümdür. Ya Roblox'u. Oha. Hadi abi. Hadi bak kafamı karıştırma lütfen. Zaten labirent gibi yol bura. Hop. Abi yürü git. Abicim. Bak sen burada daha korkunç geliyorsun. Oyunumda hiç korkmuyorum senden ama şimdi senden ürküyorum. Tam arkamdan geliyor ya. Vallahi gece karşıma çıktı Roblox'taki hali. Aa, gece uyuyamazsın. Adam bu tarafta geliyordu oraya. Evet, doğru yola gidiyorum. Aman aman aman, daha ne kadar kalmıştı. Ah, geldim. Ha? Ahem. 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 Nerede kaldı lan bu? Oğlum adamı aşağı mı attık? Sanırım attık. Ben kaçıyorum. Beni şu an hiç alakadar etmiyor. Şuraya bir bakalım. Evet şu an Türkçesi neydi Papi'nin ya? Ha, çiçek ismi, ya şu çiçeğin ismi işte. Onun yerine gidiyoruz ama ilk önce şunu alalım. Burada da bir tane pençe izi vardı. Bakalım o da.
Final log in relation Experiment 1006, the prototype.
Hop.
Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type.
Neyse siz biliyorsunuz zaten.
Though still missing, today's events are no doubt in relation to him.
Tamam abicim anladık ya.
His absence was a flaw in the scientific process, shows circumstances left unaccounted for.
Ne uzattın lafı. Şimdi şu çiçeğimizin yanına gidelim.
That's why I'm log, so that the same mistake won't be made twice.
Çiçek çiçek. Geliyorum çiçek. Dur çiçek dur. Zaten ne yapacak şu bebek?
Future experiments contained and disposed of in a secure location.
Ya bebek çalışan. Çalışan mı? Aha, nasıl olmaz?
Not worried about my
Geldik. O ne ya? Burada bir çok çirkin olmuş ama. Tipe bak. Şuna pörtlek gözüne bak. Ve oyun bitti. Oyun bitince böyle olur. Çünkü kill de çekemiyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Seviyorum ve